doksan nokta sıfır Radyo Üniversiteden herkese merhaba sevgili dinleyenler. Ben Reyhan Kök. Üniversitemiz ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz İl Müftü Yardımcısı Nazife Sağlamoğlu. Öncelikle katılım gösterdiğiniz için teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum Reyhan.
Hocam bugünkü konumuz imtihan. Bu konu hakkında, bu kavram hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Evet, dünyaya geliş gayemiz diyebiliriz kısaca. Ee, İnsanoğlu eşrefi mahluk olarak yaratılmış. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu üzere e, yaşadığı bu alemde sorumluluk taşıyan ve imtihandan geçen bir varlık insan. Bizi yaratan, yaşatan Rabbimiz yüce kitabımızda şöyle buyurmakta. Sizi boş yere yarattığımızı mı ve artık huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız diyerek bizlere varlık amacımız olduğunu hatırlatmakta. Dolayısıyla insana yüce yaradana kulluk etmek ve bir sınava tabi olmak için dünya hayatında bulunduğu mesajı verilmekte. Yani ayet-i kerimede bize şöyle diyor. Ey insan, sen yeryüzüne bir gaye için geldin ve bu gaye doğrultusunda, bu amaç doğrultusunda bir hayat sürmen gerekmekte. Amacına uygun hareket etmezsen cezası, amacına uygun hareket edersen de mükafatı var demekte. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseleri de, gönderilen peygamberleri de mutlaka sorgulayacağız buyurmakta Araf suresinde. Ee, Yüce Allah bu hayatın sonunda imtihanın bir gereği olarak hesap günü olduğunu ve sorguya çekileceğimizi bize bildirmekte. Yani hem insanlığı hidayete erdirmek için gönderilen, rehber olan peygamberler hem de onların ümmetleri yani biz insanlar muhakkak ki yaptığımız her şeyden dolayı hesaba çekileceğiz. Bu dünyanın bir imtihan yeri olduğu ifade edilmekte. Dünyanın meşgalesi, koşuşturmacası, eğlencesi, yorgunluğu bizlere bazen hesap gününü unutturmakta ve bizlerin hesap vermekle yükümlü olduğumuzu unutturabilmekte maalesef. Günümüz insanı adeta ölüm yokmuş gibi, hesap vermeyecekmiş gibi ahireti unuturcasına rahatça yaşamakta. Halbuki Yüce Rabbimiz bizi hesap günüyle alakalı çok ciddi ve açık bir şekilde ikaz etmekte. O gün hiçbirimizin birbirine fayda veremeyeceğini şöyle ifade etmekte Kur'an-ı Kerim'de. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın evladından fayda göremeyeceği, evladın da babasından hiçbir yarar sağlayamayacağı bir günden korkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir.
Okuduğumuz ayet-i kerime bizim anne ve babamıza, anne babalarımızın da bize fayda veremeyeceğini açık bir şekilde hatırlatıp önümüze sermekte. Çünkü biliyorsunuz ki bir insana en çok merhamet edecek olan anne ve babasıdır. Anne babaya da merhamet edecek olan evladıdır. Rabbim öyle bir günden haber veriyor ki bize, evladın anne babasına, anne babanın evladına hiçbir şekilde katkı sağlayamayacağı bir günden bahsetmekte. Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah o gün insanların birbirlerinden uzaklaşacağını ifade etmekte. İşte o gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar şeklinde ifade edilmekte ayet-i kerimede. Bunun sebebi de ayetin devamında şu şekilde açıklanmakta. O gün her kişinin işi başından aşkındır. Yani o gün insanlar kendi günahlarıyla, kendi amelleriyle o kadar meşguldür ki en yakın olan kardeşi, evladı, anne babasını dahi görmek istememekte, onlardan kaçmakta. Yani kendi başının, kendi başının derdine düşmüş durumda. Rabbim o günü bize kolay getirsin inşallah. Çevremizde yaşamış olduğumuz hadiseler, her gün şahitlik ettiğimiz cenazeler, kaybettiklerimiz, bize ölümü, ahireti, hesabı hatırlatmak üzere aslında apaçık bir nasihattir. Şöyle diyelim, hani bir cenazeye vesaireye katıldığımız zaman zannediyoruz ki bizim dışımızda herkes vefat edecek, en son biz ölecekmişiz gibi. Ölümü asla kendimize yakıştıramıyoruz. Ama ayet-i kerime bunun bu şekilde olmadığını, eninde sonunda yaratılmış olan her canlının ölümü tatacağını ifade buyurmakta. Bir gün bize verilen bu can emanetini Yüce Rabbimize bizler de teslim edeceğiz. Okunan salalar bir gün bizim için okunacak. Hakkında helallik istenen biz olacağız. Kabre defnedilen, yakınları tarafından oraya bırakılıp amelleriyle ve Rabbi ile baş başa kalan bizler olacağız. Dünyanın hiçbir koşuşturmacası bize ölümü ve ardından gelecek olan hesabı kesinlikle unutturmamalı. Ee, bu hatırlayış hayatımızda daha ciddi ve disiplinli yaşamamıza vesile olmalı. Çünkü bizler bilmeliyiz ki amellerimizi yazan, kaydeden bizim koruyucu meleklerimiz var. Cenab-ı Allah, halbuki üzerinizde muhakkak bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilirler ayetiyle bu gerçeği bize ifade etmekte. Ee, şöyle diyebiliriz, yani yalnız kalsak da, e, kimse bizi görmese de, e, ne olursa olsun bizim yanımızda her daim yaptığımız amelleri yazan iki tane bekçimiz var. Biz bunlardan hiçbir şeyi saklayamayız, hiçbir şeyi gizleyemeyiz. Onun için bu bilinçle hareket ettiğimizde inşallah daha az hatayla bu dünya hayatını, bu imtihan hayatını Rabbim bizlere geçirmek nasip etsin.
Hesap gününü anlatırken Yüce Rabbimiz o gün insanların dilleri, elleri ve ayakları işledikleri şeyler hakkında kendilerine şahitlik eder buyurulmakta Nur suresinde. Yani e, vefat ettikten sonra belki biz kendi aklımızda işte bu dünyada nasıl e, inkar ediyorsa bazıları yapmadım, etmedim bilmiyorum ama e, ahiret yurdunda vereceğimiz imtihanda bu mazeretlerin hiçbirisi geçerli olmayacak. Çünkü Rabbimizin bu dünyada bize ikram olarak verdiği organlarımız dile gelecek. Yaptığı, işlediği hayrı ve şerri ifade edecek biz istemesek de. Peygamber Efendimiz dünyayı insan için misafirhane, insanı da misafir sayardı. Bir gün arkadaşlarına dünyada günleri sayılı bir kimse için rahat ve konforun önemli olmadığını anlatmak istedi ve şöyle buyurdu. Hem benim dünya ile ilgim ne kadar ki ben bu dünyada ancak bir ağacın altında gölgelenen, sonra da oradan kalkıp giden bir yolcu gibiyim. Dünyayı bir ağaca, ağaç gölgeliğine, kendisini de o ağacın altında dinlenen bir yolcuya benzetmekte. Ama maalesef günümüzde o kadar fazla dünyevileştik ki zannediyoruz ki ölümsüzüz ve dünyadaki her türlü nimete öncelikli olarak biz sahip olmalıyız. Böyle bir bencillikle maalesef imtihan ediliyoruz. Abdullah bin Ömer Peygamber Efendimiz'den dünyada sanki bir garip veya bir yolcu gibi ol, kendini ölmüş bil hadis-i şerifini duyarak şöyle açıklamış. Akşama ulaştığında sabahı gözetme, sabaha kavuştuğunda akşamı bekleme. Sağlıklı günlerinde hastalık zamanı için, hayatın boyunca da ölümün için tedbir al. Yani tedbir ne demek? Tedbir yaşadığımız olaylarda sonu düşünme ve o sonun güzel olması için, iyi olması için önceden yapmamız gereken bütün iş ve işlemleri yerine getirme. Yani bizden istenilen şey e, ahireti hesaba katarak, bu dünyanın imtihan olduğunu bilerek, yaşadığımız sıkıntıların, mutlulukların, hüzünlerin her ne varsa bizi mutlu eden ya da üzen bunların imtihan olduğunu bilerek bu şekilde tedbir alma, yani sabırla e, durumu en güzel şekilde idare etme diyelim. İlerleyen saatler, akıp giden günlerimiz, gelip geçen Ramazanlar, tükenen ömrümüz bizi adım adım böyle bir güne götürmekte. Rabbim kolay getirsin hepimize. Dünyada Cenab-ı Allah'a yaraşır bir kul olarak hayat sürebilmemiz ve ahirette ellerimiz, dillerimiz, ayaklarımız, hatta tüm bedenimizin bizim için hayırlı ve iyi şahitlik yapabilmesini Rabbimizden diliyorum. Ramazan'ı da çok güzel bir şekilde idrak edebilmeyi ve sonraki Ramazan'a da Rabbim bizleri ulaştırsın. Çok güzel bir şekilde de bayrama kavuştursun diliyorum ben.
İnşallah hocam, bu bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz yeniden.
Ben teşekkür ediyorum Reyhan.
doksan nokta sıfır Radyo Üniversite ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle.